Evet arkadaşlar, iki bölümlük bir video oldu. Su böreği yapacağız. Bir önceki videoya da gelin, ikisini birden paylaşacağım. Neden öyle oldu? Yanlışlıkla kapatmak yerine, durdurmak yerine kapattığımız için oldu şimdi. Böyle yarısına kadar doldurduğumuz harcımızın içine kaşar peyniri ve sert peyniri rendeledik. Ve içine atıyoruz böyle yavaş yavaş süzdüre süzdüre.
Bol bol koyuyoruz.
Bol bol atıyoruz içine. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarımızı döktük. Bol bol kaşarlı harcımızı. İçe üste bir kat daha sade yufka koyuyoruz ve bir önceki gibi böyle tepsinin şeklini alacak şekilde kenarlarını şöyle çok açıklık bırakmadan kapatıyoruz ve üstüne tekrar harcımızdan döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim sinimiz birazcık daha küçük geldiği için başka bir şeye aktardık. Şimdi sosumuzu, harcımızı yaydık. Üste daha sonra bir kat daha kaşarımızı da atacağız. Kaşarlı karışımımızdan böyle yaydıra yaydıra bol bol. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizi yaptık. Üste şimdi çıtır çıtır olması için bir harç yapacağız. Şimdi harcımıza gelelim. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Ve bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Evet, şimdi bir çorba kaşığı yoğurt ekliyoruz. Bir yemek kaşığı. Tamam. 2 yemek kaşığı ekliyoruz yoğurdumuzu. Pardon, ben bir yanlışlık yaptım, unuttum. 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Şimdi acıkında sütümüzü ekliyoruz. Açamadım da. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü de ekledik ve çatalla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızı hazırladık. Harcımız böyle su gibi bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Şimdi böyle bir fırça yardımıyla her yerine yaydırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 200 dereceye ayarladığımız fırınımızda yarım saat pişirip daha sonra tadımlamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, o efsane börek şimdi oldu. O efsane börek şimdi oldu. Şimdi biz bunu tabaklara koyup geçelim sunuma. Evet arkadaşlar, böreğimiz nasıl böyle gözüküyor. Tam bu görünüme gelene kadar sizden bekletmenizi istiyorum. Hadi bu görünüme gelene kadar kapamayın. Fırını böyle dursun. Evet arkadaşlar, şimdi o börek hazır, hemen tadıma geçelim. Şu an çok güzel olmuş. Kesinlikle deneyin. Çok güzel.